Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. iki Aralık Pazartesi günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. dokuz koşulu iki altılı ganyanlı bir program bizi beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi rica ederim. Kanalımıza abone olarak da yine bize destekte bulunabilirsiniz. Onun dışında e, dün yani otuz Kasım günü Diyarbakır altılı ganyanını tutturan takipçilerimiz olmuş. E, çok da güzel bir ikramiye vermiş. kırk dört bin T L gibi e, güzel mesajlar geldi. Gerçi biz e, bizim şablonumuz tutmadı. E, ikinci ayakta hacımı tek vermiştik. Oradan yatmıştık burun farkıyla. Calibration gelmişti. Fakat hani bizim şablonumuzu kendine göre değiştirerek altılıya ulaşan çok fazla kişi olmuş. Ee, çok güzel tebrik mesajları geldi. Özellikle mesela Funda Hanım tutturmuş. E, ikramiyeyi almış. Kendisine tebrik ederiz. İlk ayakta Lucy Lexi'yi e, yazarak, birinci atımızı yazarak e, kolay bir şekilde ikramiye gitmiş. Hayırlı olsun dileyelim. Yani daha önce de belirttiğim gibi her zaman bizim şablonlarımızı oynamak zorunda değilsiniz ama e, içlerinden doğru kurguyu gerçekleştirebilirseniz kendi tahminlerinizle beraber bazen çok ciddi ikramiyeler de kazanabiliyorsunuz. Tıpkı e, Funda Hanım'ın e, yorumlarında olduğu gibi e, darısı Bursa'ya dileyelim ve hemen başlayalım Bursa tahminlerine. Baktığımızda birinci koşuyla e, Bursa'da saat on üçte başlıyor birinci altılı ganyan. E, yarışa baktığımızda handikap on beş, dişi bin dokuz yüz kum. Altı atlı bir yarış, e, az atlı bir yarış ama çok denk rakipler var bence. O yüzden ben dört atı ayırt edemedim. beş numaralı Esti geçti Enes Boz'a, dört numaralı Aller Gülü Muhammed Mirbilgin, üç numaralı Yahya Bey Gülü e, burada aprentisi Mahmut Bağ ve iki numaralı Kadife Kale Mehdi Altın aprentisiyle ben beş dört üç ikiyi ayırt edemeden yazıyorum buraya. E, geçelim bir sonraki yarışa. İkinci koşu handikap on beş, iki yaşlı İngilizler beş tayın start alacağı bir yarış. Burada iki numaralı Distance Runner Hışman Çizik'le Kurtdere Kürüsü'nden ve üç numaralı elli elli Muhammed Mirbilgin arasında bir yarış görüyorum. iki üç bence yeterli. Hatta duruma göre buraya teke düşürebiliriz diye düşünüyorum ama şu an ayırt edemedim açıkçası. Hani burada bir Millennium Zeyno da fena bir isim değil bu arada. O da son yarışını kazandı. Yani iki üç dördü birbirinden aslında pek ayırt etmek istemiyorum. Dileyenler garanti olsun diyenler iki üç dördü yazsın açıkçası. Ama ben bu iki e, safkan bu beş atlı yarışta bu kadar at yazmak istemiyorum diyenler e, burayı tuttuğu atla tek geçebilirler. Ben şimdilik ayırt edemedim buradaki tayları. O yüzden iki üç dört yazıyorum.
Üçüncü koşuya geldiğimizde tekimiz burada. beş atlı bir başka yarış. Şart beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metrede bir numaralı Corsaro Apranti Cem Altun'la kazanmasını beklerim. yedi gün önce de kazanmıştı. Tekrar kazanmasını bekliyorum. Hem yedili plase hem de birinci altının üçüncü ayağı için bir numara banko. Dördüncü koşuyla ikinci altılımız saat on dört otuzda başlayacak. Handikap on beş, üç yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alıyor. Onat'ın mücadeleci bu ikinci altının başlangıcı yarışta bir numaralı Troll Hop'la başlamak istiyorum. Enes Bozdağ'la. iki numaralı Lining Enerji İbrahim Sefa Söğüt. dört numaralı Big Hill burada Mahmut Bağ Aprantisi. beş numaralı Immortal Pacific Muhammed Mirbilgin ve altı numaralı Bolt Razer burada yazacağımız son safkan Mahsun Demirbaş'la. Sıralama bir, iki, dört, beş, altı. Beşinci koşu şart bir bir yarış. E, bu koşu ikiye bölündü. İlk grubu beşinci koşuya konuldu. İlk defa start alacak. Taylar bin üç yüz kumda start alacaklar. Bu yarışta favorimiz iki numaralı Cloud Times olacak. Onur Atmaca'yla iyi bir orijini var. Rakibi üç numaralı Han Ömer Nevzat Avcı'yla güzel galopları, güzel de orijini var. dört numaralı Invincible Kaan Hışman Çizik'le yazıyoruz ve yedi numara My Brunette Angel'da Cem Altun'da yine güzel galopları olan bir isim olup yazılabilir. Sıralama iki, üç, dört, yedi. iki, üç, dört, yedi ve altıncı koşuya geçiyorum. Kısa vade yedi, dört yukarı Araplar bin dört yüz metre mesafede start alıyorlar. Burada on atın mücadelesinde, düzeltiyorum on bir atın mücadelesinde favorimiz bir numaralı Halim Ağa Kadir Tokaçoğlu ile ağır kilosuna rağmen birinci atımızı rakibi beş numaralı Aslan Soylu İşman Çizik'le, on numara Yekgül'ün Mustafa Çiçek'le daha sonra yazılır ve sonra sekiz numaralı Hızlı Emel Muhammed Mirbilgin'le. Ee, sıralama nasıl oldu? bir, beş, on, sekiz. bir, beş, on ve sekiz. yedinci koşu şart beş yamak iki, üç yukarı İngilizler bin dört yüz kumda start alacaklar. Burada bankomuz var. üç numaralı Cafer Bey. E, bu grubun üzerinde bir kaliteye sahip doksan bir handikap puanıyla normal şartlarda bu rakipleri geçmesini beklerim. İ-, İbrahim Sefa Söğüt de bankomuzdur yedinci koşuda. sekizinci koşu bölünen şartlı birin diğer grubu bin üç yüz kumda start alacak. Ben bu yarışta e, galop olarak bir tayı diğerlerinden çok daha iyi gördüm. Açıkçası iki numaralı Atomic Force bence hani tek olur ama hani şartlı bir yarıştır ne olur ne olmaz derseniz, yanına at yazmak istiyorum derseniz, sonuçta bir önceki koşuda Cafer Bey'i tek vermiştik. Atomic Force'un yanında ganyan arayacağım diyorsanız rakip önereceğim ama iki numara Atomic Force bence kazanır. Nedeni de çok iyi galopları var buradaki koşan safkanlara göre. Ama dediğim gibi yanına hani ganyan arayalım. Sonuçta ilk kez start alıyor bu atlar. Startta takılabilir, ürkebilir, starta girmeye de bilir. O yüzden e, bir numara Andy Dufresne. Burada Leinart Deher orijiniyle bayağı dikkat çekiyor. Çok iyi bir kum pist orijini bulunuyor. Bir numarayı yazıyorum ilk etapta. Arkasından beş numara Lejur galoplara iyi bir isim. Cem Altun'la Kura ekürüsünden yazılır ve yedi numara Arctic Ghost İbrahim Sefa Söğüt'le Kurtel Ekürisi çıkışlı olduğunu belirtelim. Safkan Adile Kayı ekürisine kayıtlı ama yetiştiricisi Mozaik Ork yani Kurtel Ekürisi. Açıkçası onu da yazmak istiyorum. Özetle nasıl oldu sıralamamız? Ee, iki alternatif tek diyelim. Yanına da bir beş yedi dedik ve bu şekilde geçtik son koşuya. Şart beş, üç yaşlı Araplar bin üç yüz kumda. Tabii ki burada e, üç numaralı Baka Baka ile başlıyorum. Çok iyi bir orijini var. Yılma Başar, Özgür Bike gibi kum pistte de zaten iyi koşmaya başladı. Zaten anne Özgür Bike'nin daha önce verdiği yavrular da hep iyi kazandırmış isimlerdir. E, değerli bir orijini var açıkçası. iki numaralı Baka Baka ile başlıyoruz. Rakip olarak iki tane isim ben görüyorum. üç numaralı Biba A, e, Tolga Yıldız ve son olarak beş numara Fakiroğlu Mustafa Çiçek. Ama iki numaralı Baka Baka Cem Altun'la ön planda. Apranti kilo indirimi de alınmış. elli dört kilo ile koşacak. Sıralama iki, üç, beş. Tabii e, bunlar bizim kendi düşüncelerimiz. İlk etapta bülteni elimize aldığımızda ön plana çıkardığımız isimlerdir. E, sizler de kendi düşüncelerinize göre yarış saati özellikle yaklaştıkça değişikliklerinizi yaparsınız. Bu videonun arkasından akşam Şanlıurfa tahminlerimiz de olacak. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için herkese çok, çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumunuzu bekler. Herkese bol şanslar dilerim.